Arkadaşlar, bugün üst düzey dondurma test edeceğiz. Drankor marka iki adet dondurma aldım. Birini buraya, birini buraya koydum. Normalde Rusya'da yenilen zaten şey Rusçaymış yazılar. Yani Türkiye'de üretilip Türkiye ve Rusya içerisinde satılan bir dondurma diye tahmin ediyorum. Normalde Sovyetler zamanında aynı bu şekil şey gibi, hani tepeleme değil de içine yerleştirilmiş diyeyim. Hani külah içine yerleştirilmiş, üstü daha böyle düzleme dondurmalar vardı Sovyet döneminde, reklamlar yapılıyordu. Ha, o dönemlerde yaşamadım ama yani medyadan gördüğüm kadarıyla böyle dondurmalar gözlemlemiştim. Benzerini de Türkiye yapıyormuş. Bu büyük ihtimalle ithal bir ürün. Çünkü Türkiye'de standart olarak almıyordum. Ama Hakmar'da gördüm. Böyle Hakmar, A101 gibi restoranlarda, ne restoranlar, <laughs> marketlerde bazen böyle ithal fazlası ürünler oluyor. Fiyatları fena olmuyor. Gerçi bu iki tanesini toplam 99 lira verdim. Tanesi 50 liraydı ama yani ithalat fazlası ya da ithal olarak gelmiş bir ürün büyük ihtimalle. Dolayısıyla biraz daha fiyatları bazen fazla oluyor, bazen az oluyor. Bir dengesizlik var. Çok da kolay erimiyor <laughs> gibi gördüm. Şimdi önemli olan lezzeti tabii. Tadını test edeceğiz. Bir ballı bir tat geliyor. Evet. Ya, vanilyalı dondurmanın tadı belli, fix zaten o ama normalde diğer yediğim dondurmalarda böyle net bir ekstra bal tadı almamıştım. Taş gibi de değil. Yemesi kolay. Maraş dondurması kadar yapılı değil ama tatmin edici lezzet açısından. Çok hoş tatlı bir tadı var. Yani sade vanilyalı dondurmaya cidden bal katılmış tadı var. Yani ballı dondurma satan yerler varsa büyük ihtimalle tadı benziyordur. Ama dondurmacı bulmadan da gidip marketten alabilmiş oldum. Tatmin edici lezzet açısından. Zaten yaz geliyor şimdi. Böyle yağmurlukta olduğuma bakmayın. Yağmur falan gelecek diye giyindik de havalar ısınıyor yani. Ve dondurma yemenin de mevsimi olmamalı diye düşünüyorum. Sonuçta insanın içini donduran bir tatlı değil. Hani soğuk yenilebilen bir tatlı çeşidi. Her mevsim yenilebilir diye düşünüyorum ben. Dediğim gibi dondurmayı çok üst düzey buldum. Ve verdiğim paraya değdiğini düşünüyorum şu anda. Dediğim gibi üst düzey videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.